Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız 0538 312 1877 WhatsApp numarasından yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Güne özel, Cuma gününe özel sabahleyin sizlerle paylaştığım bir su bakımım vardı. İzlemeyen, dinlemeyen gönül dostlarımın gönül rahatlığıyla izleyebileceğini hatırlatın. Her daim niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetlendim. Lütfen izlemenizi tavsiye ediyorum. Güzel detaylar çıktı. Niyetlere, dileklere uyumlananların yorumlarını da altından görebilirsin. Şimdi güzel bir bakım olsun diyoruz. Akşama özel, akşama güzel olsun diyoruz. Şimdi sizlerle kahve yorumumu paylaşmak istiyorum. Önce harf seçerek uyumlanmalar istiyorum. Ama onun öncesinde çok sıkı takipçilerim var. Daha canlı yayına girmeden beklemeye başlayan, yorumlar yapan, beğeniler atan, teşekkür butonunu kullanan, özellikle tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Daha video yayına reklamı düştüğü anda beklemeye başlıyorlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Şimdi size özel güzel bir kahve yorumu yapacağım ama önce bir harf seçeyim. İlk harfim Paris'in P'si. İkinci harfim S Edirne'nin E'si. Bursa'nın B'si. Samsun, Şanlıurfa. Hatay'ın H'si. Şöyle biraz karıştıralım bakalım. Harf kesemi. C, Ç ve son harfim geliyor. Adana'nın A'sı. Yok pardon, bir harf daha varmış. 8 harf seçiyoruz. Bir dakika. Rize'nin R'si dedik. Şimdi harflerimizle uyumlananları artı niyetler, dilekler ve en önemlisi pozitif enerjiler. Sana özel gelsin, sana güzel gelsin, niyetine, dileğine uysun. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şöyle de fincanını senden paylaşayım. Sen de inceledikten sonra Başlayabiliriz. Daha önceden görüştüğün, konuştuğun, belki de etkilendiğin bir kişi. Ama olmamış bu kişiyle. Bir türlü orta yolu bulamamışsınız, ayrılmışsınız. Tekrar yollarınız kesişecek. Bir görüşmeniz var. Ama görüşmenizin ardından senden yaşça büyük olabilir, bilgili bir kişi. Bu kişinin öğütlerini, bu kişinin nasihatlerini alacaksın. İşte o zaman görüşme bittikten sonra en doğru yolu da çizmiş olacaksın. Ama şu anda daha önce etkilendiğin ya da görüştüğün bir kişi, olmayan bir kişi, yeniden yolların kesişmesi, yeniden görüşme ve sonrasında doğru yolu çizmek, doğru yolu bulmak için bir kişiden alacağın nasihat. Bu kişi kim? Bu kişi senden ya yaşça büyük ya da olgun bir kişi. Bu kişi tecrübelerine güvenilir bir kişi. Ve bu tecrübelerini, bilgilerini seninle paylaşacak kişi. İşte o yüzden doğru kararları almana yardım edecek. Bence bu kişiye dikkat et. Bence bu kişiden gelecek tavsiyelere dikkat et. Daha güzel fırsatlar, daha güzel fırsatlar ayağına kadar gelecek. Niyetime, dileğine dikkat et. Benimkine uyduysa, söylediklerime uyduysa aldım, kabul ettim demen yeterli. Ama kısmet yolların da açık olduğunu görüyorum. İstediğin bir şey, ulaşmak istediğin bir şey, bununla alakalı kısmetin açık olacak. Ben şöyle bir geleceğine baktığımda maddi, manevi mutluluğa vesile olacak gelişmeler görüyorum. Senin de yapman gereken aldım, kabul ettim deme. Değişimler önemli. Kısmet kapılarının açık kalması önemli ve bu şekilde hayatına mutluluk gelecek. Yapman gereken içinde olanları, birikenleri, isteklerini dışarıya bir şekilde aktarman. Yani ne yaşıyorsan, ne hissediyorsan duygularını, düşüncelerini net olarak paylaşmaktan çekinme. Duygularını kimin duyması gerekiyorsa, sözleri, mesajları kimin duyması gerekiyorsa oraya aktar.
Haneden birisinin yapacağı bir hata ya da yapmış olduğu bir hata olacak. En fazla kafaya takacak olan sensin bu hatayı ya da zaten takmışsın. Oysa ki asıl suçlu, yani üzülecek olan haneden o kişi, ama o çok taktığını, çok üzüldüğünü görmüyorum. Sıkılan taraf sensin. Aslında sonrasında başını duvarlara vuracak tabiri caizse. Onun için aslında sıkıntı çok büyük değil. Mesele bu kişinin sıkıntının üstüne gitmesi. Mesele olayları ciddiye almaması. Mesele olayların tamamına dışarıdan bakması. Bu kişiye bence sen yardımcı ol. Başarabilirsin. Atlattırabilirsin. Onun için sen daha fazla etkilenmişsin, sıkılmışsın. Çünkü gelecekteki sıkıntının farkındasın. Dikkat et, dikkat et, dikkat etmende fayda var. Arkadaş çevrende çıkacak bir dedikodu. Çıkacak dedikodu senin aslında birisini yanlış tanıdığını anlamanı sağlayacak biri. Yani sen birisine güvenmişsin, yanında bir şeyler konuşmuşsun. Bu konuşmalarda gidip başka yerlerde anlatılmış, anlatılacak. Eğer böyle bir şey yaşamadıysan dikkat et. Bu konuda dikkat et. Çünkü konuşmalarının nereye gideceğini anladığında çok geç olacak. Canım bak, senin bilmediğin bazı arkadaşlıklar kurulmuş. Ve bu senin sözlerinin başka yerlere gitmesine neden olacak gibi görünüyor. Eğer ki yaşamadıysan ayağını denk al. Ha yaşadıysan artık yapacak bir şey yok diyorsan da bundan sonra güvenip güvenmeyeceğin, sır verip vermeyeceğin kişilere dikkat et. İki konuda yardıma ihtiyacım var. Ama bu iki konuda yardıma ihtiyaç duyduğum iki konuda iki farklı yolun birden açılacak. Yani bu konunun ikisine birden aynı anda peş peşe çözümler bulacaksın. Sanki önce emin olamayacaksın ama en doğru kararı vermek konusunda doğru seçim yaptığını görüyorum. Bu seçimlerin sayesinde bu konuların çözümleriyle de inşallah huzur bulacaksın. Aldım kabul ettim demen yeterli.
Canım sanki böyle karda yürümeye çalışıyorsun. Ama kar neredeyse böyle boyun kadar, boyunu aşmış. Çok zorluk görünüyor yani. İşte bu zorluğun içinden çıkmak için öyle ufacık detaylarla çıkamazsın. Evet, önünde güzel bir bahçe. Bu bahçeye ulaşabilirsin de diyor benim telvelerim ama hem sabretmelisin, hem yıldızını hem enerjini yükseltmelisin, hem de şartların, imkanların, zorluğunun farkına varıp ona göre çaba göstermelisin. O derecede uğraşmalısın. İnşallah zorluklardan kurtulacaksın. Ama dediğim gibi yıldızın, enerjin yüksek olmalı. Ama dediğim gibi söylediklerime dikkat etmelisin. Ve en önemli detaylardan bir tanesi de bilmelisin ki sabretmenin de bir o kadar büyük önemi var. Çatal ağzı çıkmış, devrik yol var. Bir yolun ağzına, yani bir konuya başlayacaksın. Ama başladığın konuda nasıl bir yol seçeceğini, nasıl bir yön seçeceğini net karar veremeyeceksin. Çünkü iki yola ayrılacak, iki bölüme ayrılacak. Peki hangisi hayırlı diyorsan bana göre ikisi de hayırlı değil. Hani deriz ya iki ucu boklu değnek, aynen öyle. Ama tabii sen denemek istiyorsan dene. Peki sana sorursam ben ne yapayım diyorsan ben bekle derim. Önüne daha güzel fırsat çıkacak. İki yol, ikisi de çatallı yol, ikisinin de birbirinden hayırsız olduğunu söyleyebilirim. Can dostum, yakın çevrene birisi taşınacak bu ay içerisinde. Bu kişiye dikkat etmelisin. Tabii ki taşınacak derken yeni işe başlayacak da olabilir. Ya taşınacak ya yeni, yanına yaklaşan birisi. Ama dikkat etmelisin. Çünkü seni bunaltabilir. Çünkü başına çorap örebilir. Arsız, arsız olduğu kadar da sorunlu bir kişi olarak yansımış. Dikkat et.
Ayrıca gelecek bir mektubum var. Ama illaki bu gelecek mektup yazılı mektup olmak zorunda değil. Yani alınacak bir haber var demek aslında. Fakat ben yazılı olacağını düşünüyorum. Bu da bir evrak tarzında kağıt olabilir. Öyle kabul et. Ama bu haber sayesinde ne istiyorsan, olmasını istediğin şeyin süreci, zamanı hızlanacak. Ve hızlanmasıyla beraber senin için her şeyin yoluna gireceği bir dönem başlayacak. Yani hayırlı haber süreçte hızlanacak. Hayatında gereksiz, gereksiz yere yer kaplayan insanlar bir hayli fazla. Hani deriz ya boş insan, hani deriz ya gereksiz insan. Aynı öyle. Boş ve gereksiz insan. Eğer bu durumu, yani bu kişileri kolayca fark edersen, hayatında hiçbir önemi olmayan gereksiz, boş insanları kolay sürede fark edersen, hayatının daha düzenli olması ve gereksiz insanları temizlemeye başlarsan da daha mantıklı bir yol izlemiş olacaksın. İnsanların kırılacak ya da incinecek, üzülecek olduğunu hesaplamak yerine daha doğru, daha kesin kararlar almanda ve aldığın kararlardan da vazgeçmemenin çok önemli olduğunu söylüyor benim bakımım. Sen insanların sana kırılacak olduğunu düşünürsen, daha önce yaptığın gibi kendinden de ödün vermeye devam edersen, yine üzülen, yine kaybeden sadece sensin. Sen olacaksın. Çok dikkat et bu söylediklerime. Ama sana faydası olacak insanlardan destek alacaksın, saygı göreceksin, sevgi göreceksin. Ayrıca da büyük bir maddi destek. Sana bu yardımı yapacak kişinin karakteri, kişiliği, iyiliği tartışılmaz olacak. Adeta yoluna serecek. İşte bu kişinin sana yardım etmesi sayesinde hızlı bir şekilde, iyi bir şekilde maddi anlamda ilerleyeceksin.
Aklın birinde kalmış, birinde takılı kalmış. Özellikle bir yakınlaşma, kısa süreli bir ilişki de yaşamış olabilirsiniz. Yani çok kısa sürmüş olabilir ama bitmiş. Bitmese de uzaklaşma olmuş. İşte bu kişi de aklınız takılı kalmış. Ama şunu maalesef ki söylemek zorundayım. Şu anki durum bu kişiyle ilişkin hislerin tek taraflı kalmış. Şu anda o kişi bu ilişkiye kendini veremiyor. Veremiyor. Onun için bu kişiyi hayatına istiyorsan öyle oturup köz köz beklemekle bu iş olmaz. Geri döndürme ritüeli yıldız enerji yükseltmesiyle fevkalade sonuç verecektir. Sen kendini feda etmiş olabilirsin. Yıpranan taraf sen olmuş olabilirsin. Maalesef sonunda hayal kırıklığı yaşanmış. Eğer ki bu insanı hayatına istiyorsan bu enerjiyi yükseltmen gerekiyor. Yani bu insan yanlış insan değil. Yanlış insana inanmamışsın. Ama bu ilişkiye kendini verememiş, verememesinin nedeni de etkileyenler var. Eğer küs olduğun, dargın olduğun ya da eskide kaldı dediğin kişiyi hayatına istiyorsan, gelecek planı yapmak istiyorsan kesinlikle geri döndürme ritüeli almalısın. Hala aklının, senin aklının onda olması senin onunla olan ilişkini ileri taşımıyor. Bence sen artık onunla ya hesabını kapatmalı ya da en kısa sürede bu desteği almalısın. Yani ya unutmalı ya hareket etmelisin. Beklemekle hiçbir şeyin olmayacağını kestirip atan çizgim çıkmış.
Ama senin aşk hayatında geçmişin değil ama geleceğin daha parlak, güzel olduğu çıkmış. Tabii ki sen bunu için çabalarsan. Karşına en hayırlı zamanda en doğru aşkın kavuşacağını söylüyor. Ama bu yeni kişi de olabilir, eski kişi de. Netlik şu yönde, fincanında kalp hanene yakın bir yerden sevgiyi gösteriyor. Sevgi görüyorum, sevgili görüyorum. Hani gelecek sevgi, sevgili hem seni hem aneni etkisi altına alacak. Tıpkı baharın gelmesi gibi. Güneşin açıp dünyayı yeniden yeşertmesi gibi. Sen de bu aşkla, yeni aşkla, eski aşkın canlanmasıyla çiçek açacaksın. Bak senin çok güzel bir ilişkin olabilir. Bak senin kıskanılacak bir ilişkin olabilir. Özellikle yalnızlık hissine kapıldığın şu anlarda. Ah edip vah ettiğin her şeye. Eski sevgilin, giden sevgilin için döktüğün gözyaşlarına artık gülüp geçebilirsin. Senin bu kısmetin yeni ise, yeni gelecek kişi ise yıldızını, enerjini yükselttirdiğin anda bu kişi hayatına girecek. Ama yani tanışacaksın. Ama eski kısmetini istiyorsan da enerji ve yıldız yükseltmesiyle beraber mutlaka geri döndürme ritüeliyle bu kişinin geldiğini. Ben diyeyim 3 hafta, sen de 3 ay en fazla, daha fazlası yok. Kalbin aşka doyacak. Kalbin kıpır kıpır olacak. O karşına çıktığında ya da o kişi sana döndüğünde hayatın değişmeye başlayacak. Sevgili adayımızın isminde Bursa'nın B'si, Edirne'nin E'si, İzmir'in İ'si varsa, isminde veya soy isminde bu harfler varsa daha kolay, daha çabuk, daha iyi anlaşacaksın. Ta ki geri döndürme ritüeli alırsan. O seni sevecek, sen de onu seveceksin.
Hanenle ilgili bazı bir takım değişiklikler olacak. Değişimleri gerçekleştirmek için çalıştığını, çabaladığını da görebiliyorum. Hani arıların bal yapması gibi sen de emek vereceksin ama emeklerinin sonunda haneyle alakalı güzel bir şey, güzel bir gelişme yaşayacaksın. Hanende değişim var, yenilenme var. Bu değişimlerin gelişi mutluluk, huzur. Ayrıca bu değişimlerin gelmesi hanenin de senin de düşüncelerin değişmesine neden olacak. Yeteneklisin. Ama yeteneğinin de büyük bir başarıyı yakalayacağına ve yakaladıktan sonra da kıymetini bileceğine işaret ediyor. Güzel bir bakım oldu. Yeniden dediğimiz, tekrardan dediğimiz süreç gece bakımımız. 23'te yayındayız. Kaçırmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.